Türkmenistan Devlet Başkanı Sayın Gurbanguly Berdimuhamedov, Bakanlar Kurulu toplantısını gerçekleştirdi. Çevrim içi yapılan genişletilmiş Bakanlar Kurulu'nda Ocak-Eylül aylarındaki çalışmalar değerlendirildi. 9 aydaki makroekonomik göstergeler. Söz konusu dönemde GSYİH büyüme oranı %6,2 oranda gerçekleşti.
Ocak-Eylül döneminde üretilen
ürün hacmi 2020 yılının aynı dönemine göre %6 arttı. Geçen yılın aynı dönemine göre 3 çeyrekte perakende ticaret cirosu hacmi %16,7 ve dış ticaret cirosu %12,3 arttı. Tüm finansman kaynaklarından yararlanılan yatırımların hacmi 17,9 milyar manata ulaştı. 9 ay boyunca 81 devlet mülkü özelleştirildi, 368 milyon 356 bin 908 manat devlet bütçesine aktarıldı. Devlet malının kiralanması için 146 milyon 969 bin 200 manat alındı. Devlet Emtia ve Hammadde Borsası 9 ay boyunca 23.378 sözleşmenin kaydedildiği 223 işlem gerçekleştirdi. Dış ticaret %12,3 artarak 9 milyar doları aştı. Geçen yıla göre ihracat hacmi yaklaşık %20 artarak yaklaşık 6 milyar ABD dolarına ulaştı ve en önemlisi bu rakam akaryakıt ve enerji kaynakları hariç neredeyse %50 arttı. Yurt içi ve yurt dışı büyük projeler hayata geçiriliyor. Geçtiğimiz dönemde planlanan 30 tesis yerine 62 büyük proje devreye alındı. Şu anda Türkmenistan'da toplam değeri yaklaşık 35 milyar ABD doları olan yaklaşık 2,5 bin büyük nesne inşa ediliyor.